Üstündeki keçi. Aa, o silah nasıl çekmiş?
Gidiyor da mı?
Aha. Kaldı. Hadi yavrum. Ne şapkan mı?
Oh.
Tampon.
Lan
Oturdu tampona.
Ne yapıyor lan o orada?
Çıkamıyor çıkamıyor. Kaldı.
Dur bak, ne biçim amca
Şimdi öbür, öbüründe vinç var şimdi o.
Kalsın da bir çekeyim onu bir
Çek. Heh. Çıktı vallahi. Çıkacak.
Gördün mü? Bak önler şey. Görüyor musun?
Evet.
Yüzde yüz olsa düşer.
Evet.
Orası neresi ya? Acemi ya, orada acemi ya.
Bundan değil.
Yok yok ön, ö, ön tekerlere geçmiyor şey.
Diferansiyel etkisi yok.
La. Hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi. Ha. Oradan nasıl ineceğiz ya? Sen de geç abi oradan o çıkarsa.
Kardeşim yine havası aldı çekecek.
Hı.
Abi.
Oğlum orada bir şey yok ki lan. Düz duvara tırmanmaya çalışıyor bu adam.
Bıraktı da araba çıkmıyor sonra. Arkaya biri binsin onda çıkar ya o. Abi sen şunu biraz ileri al da araba şimdi buraya çıkacak biraz.
Taş var.
Sırada bekleyen var abi orada.
Sıraya girdim.
Sıraya gir.
Sıraya girdim diyorum.
<laughs> Abi sen düz dene bakalım çektiğini. Dur dur ben ineyim ben ineyim dur dur ben ineyim abi dur. Dur.
Yavaş arkayı söktü.
Düz düz şurada. Düz gel abi.
Ay yavrum benim. Dur, geliyor. Bir de ineceğim mi? <laughs> İneceğim bir de. <laughs>
Bir askıya düşürsen abi ya. Şurada askıda bir bakın. Biraz daha.
Öyle durdu, bir fotoğraf çekeceğim bir. Durdu da öyle.
Ha, şu an askıda.